Evet, e, selamünaleyküm. Bugünkü son dersimiz olan dilencilik, kanaat ve bağışla alakalı. E, bu çok önemli bir mesele. E, ben e, üniversiteye giderken, öğrenciyken Altunizade'de metrobüs geçidi var. E, metrobüs geçidinde sabah erken gittiğim için mesela altılarda, altı buçuk yedi arası illaki e, kadınlar olurdu. Çocukları vardı kucaklarında. Çocuk aynı çocuk olurdu. Çocuk sürekli böyle uyuklama halinde ve mesela o çocuk bir gün bir genç bir kadının kucağında, bir gün bir adamın kucağında, bir gün bir yaşlı kadının kucağında olurdu. Tabii e, dört sene boyunca gidip gelirken bu, bu hikayeyi ben e, yani öğrendim tamamen. E, çocuk da bu arada büyüdü ama çok cılız, zayıf bir çocuk. E, bir gün e, bir gazeteci e, resim çekti. Ben de denk geldim. E, ve onlara diyor ki resmimizi çekme diyor. İşte sen kim oluyorsun? Tehdit ediyor. İşte görürsün bak burada insanlar var bizi takip ediyorlar vesaire. Gazeteci dedi ki ona bu çocuklara dedi ilaç içirdiğini gördüm ben senin. Ve ben bunu hayatın pahasına haber yapacağım. Belki hatırlarsınız bir dönem televizyonlarda çıkmıştı bu dilenciler. Yani çocuklara ilaç içiriyorlar. O çocuklar saatlerce sabit kalıyorlar. Uyku ilacı içirdikleri söyleniyor. Ee, biz daha oradayken yani ben de o gazetecinin yanında duruyordum. Ee, iki tane böyle çok şık, çok zengin belli üstlerinden başlanan iki kişi geldi. Ve hem gazeteciyi hem beni tehdit etmeye başladılar. Ee, tabii biz çok şaşırdık ama bu arada tabii e, güvenlik görevliler var oralarda. Ee, biz hemen onları çağırdık tabii. E, geldiler, ne oluyor vesaire. Ve o adamlar yani o kadar tehlikeli bir bakışları vardı ki siz göreceksiniz, size soracağız, siz göreceksiniz, işte işimize engel oluyorsunuz vesaire falan filan. Tabii çok üzüldüm ben. Sonra polis falan geldi. O kişileri götürdüler. Televizyonda da çıktı bu haberler. Ee, yani o dilencilerin bazıları evet belki gerçekten ihtiyaçtan dileniyorlar ama çoğunluğu böyle mafyaların elinde çalıştırılıyorlar yani. Çoluk çocuk çalıştırılıyorlar. Gidiyorlar Çingene mahallelerine, bunları örgütlüyorlar maalesef. Ee, çok acı bir şey bu. Mesela ben e, çok böyle <laughs> safiyane bir şekilde mesela bir gün dedim ki o genç olana, ya güzel kardeşim dedim, ben sana bir iş bulayım. Ya da belediyeye git mesela, hangisine olursa, yani ihtiyaç sahibiyim. Ben işte onlar dedim destek oluyorlar, yardım ediyorlar. Çocuğuma diyor işte rapor aldım, rapor gösteriyor. Dedim ver bir bakayım. Baktım.
Bu rapor gerçekten bir rapor ama doğru mu bilmiyorum. Çocuk da hasta yanında vesaire. Bu çocuğu devlet zaten ücretsiz bakıyor, tedavisini yapıyor. Neden bu çocuğu kullanıp da e, para kazanıyorsun? Yani her masrafını der, ka- karşılıyor devlet bu hastalığın dedim, dediğimde. Yani buraya gelip buraya niye oturuyorsun? Ben dedim iş bulayım sana. Ee, bana dediği şuydu. Ya ben affedersiniz salak mıyım? İnsanlar bir, üç, beş veriyorlar. Şurada öğleye kadar oturuyorum. yüz lira kazanıyorum. elli lirasını e, beni takip eden o insana veriyorum. elli lirasını cebime atıp eve gidiyorum dedi. E, dedim ki bu böyle ne kadar devam edecek peki? Yani çocuk büyüyene kadar. Ne olacak sonra? Başka bir çocuk alacağız, bulacağız. O zaman anladım. Bu çocuk senin değil mi dedim. Orasını karıştırma dedi kadın bana. Dedim ki o zaman. E, bu hadis-i şerif var şimdi gelecek. E, onu okudum ona. Bak bu hadiste dedim Allah Resulü bizi uyarıyor. Eğer gerçekten ihtiyaç sahibi değilsen, çalışmaya imkanın varsa, halin varsa, ne olursa olsun birinin baskısı olabilir, şu olabilir, bu olabilir ama Allah Resulü bize bununla ilgili haberler getiriyor. Ben seni uyarıyorum dedim. Bilmiyorum. Ondan sonra o kadını daha orada görmedim. Bilmiyorum. Böyle şeyler, dilenciler var maalesef. Kimisi gerçekten istediği, ihtiyacı olduğu için istiyor. Kimisi bu, bu tür mafyaların elinde, kimisi keyfi olarak yapıyor. Görüyorsunuz televizyonlarda. Bakalım şimdi kime biz, hangi dilenciye biz vermeliyiz ona bakacağız tabii. Evet. Allah Resulü buyurdu ki biriniz dilenmeyi sürdürür, nihayet Allah'a kavuşur. Yüzünde bir parça dahi et kalmaz o gün. Yine Allah Resulü şöyle buyuruyor. Dilenmelere, dilenmeler birer tırmalama gibidir. Bunu yapan kişinin yüzünü tırmalar, tırmalar o dilendiği şeyler. İsteyen yüzünü dilenmemekle Allah'ın yarattığı şekilde temizler. İsteyen de bunu terk eder. Ancak kişinin yetkili kimseden istemesi ve mutlaka istemekten başka çaresi olmaması hali müstesna diyor. Yine Ebu Hüreyre'den rivayetle birinizin sırtında bir desteği yükü olsa ve bu odunu taşısa, bununla yorulsa, birinden versin ya da vermesin dilenmesinden daha hayırlıdır diyor Allah Resulü. Yine kim bana kimseden bir şey istemeyeceğine dair garanti verirse ben de ona cenneti garanti veririm. İstiyoruz, değil mi? Dileniyoruz. Dileniliyor yani.
Hatta denir ki Sevban demiş ki ben istemiyorum, istemem ey Allah'ın Resulü demiş. Ve ondan sonra gerçekten Sevban hiç kimseden bir şey istememiş. Evet. <clears throat> İbn-i Firas anlatıyor. İbn-i Firas'ın babası Allah Resulüne dedi ki ey Allah'ın Resulü, ihtiyaçlarımı başkasından isteyeyim mi? Hayır, ille de bir şey istemen gerekiyorsa o zaman salih kişilerden iste dedi. İstemenin de evet isteyeceğimiz kişi de önemli. Çünkü olur ya mesela bir şey istediğiniz zaman böyle evet zengin, durumu iyi ama böyle bunu galeye al, yani dalgaya almak isteyen, bununla alay eden ya da sizi o küçük düşürecek halleri olan zengin birinden isterseniz ömrünüz boyunca o kişi sizi bir şekilde rahatsız eder. Gider anlatır, falancı benden geldi para istedi, işte şunu istedi, bunu istedi vesaire. İbn Mesud'dan Allah Resulü buyurdu ki kim ihtiyacı olmadığı halde dilenirse kıyamet gününde dilendiği şey yüzünde bir yırtık, tırmık ya da yara bere olduğu halde gelecektir. Ey Allah'ın Resulü, muhtaç olunmayan miktar nedir diye sorulduğunda elli dirhem gümüş ya da onun kıymetinde bir altına sahip olmak onun muhtaç olmaması anlamına gelir diyor. Evet. Ebu Davud anlatıyor. Peygamber Efendimiz'e dilenmeyi gerektirmeyecek zenginlik nedir denildiğinde kişinin sabah akşam yiyeceği kadar bir şeyin olması bunu gerektirmez dedi. Evet. Ebu Hureyre'den rivayetle kim malına mal katmak için dilenirse mutlaka o bir ateş kıvılcımı istemiş olur. Öyleyse şimdi ister çok istesin ister az istesin fark etmez. Yine Ebu Hureyre'den rivayetle kim kendine dilencilik kapısı açarsa Allah da ona ihtiyaç kapısı açar. Evet. İşte belki de aradığımız şey bu. Kendimize dilencilik kapısını biz açarsak Allah da bizi terk ediyor demek ki. İste dur bakalım nasıl olacak, nereye kadar olacak anlamında bir e, durum. Ali radıyallahu anh anlatıyor. At üstünde salınarak gelse de dilencinin gene de bir hakkı vardır. Bu da ayrı bir şey tabii ki. İbn-i Mesud'dan rivayette kim bir fakirlik ve ihtiyaçla karşılayıp karşılaşıp bunu insanlara anlatıp istekte bulunursa, yani dilenirse Allah onun ihtiyaç gediğini açar. Kim bir ihtiyaçla karşılaşıp da derdini Allah'a açarsa Allah ona er ya da geç mutlaka bir rızık verir. İnsanlardan istemeyin diyor, benden isteyin diyor yani Allahu Teala.
Mesela başka bir rivayette Ebu Davud'da bu e, konuda diyor ki eğer diyor Allah'tan isterse Allah onu bu durumdan kurtarması yakın olur. Yani Allah onu ölümle rahatlatabilir ya da hemen ihtiyacını giderebilir. Evet, böyle insanlar yok mudur? Aslında çok sahibi hacettir ama edebinden, insanlardan bir şey istemez. Allah'tan ister. İbn Abbas anlatıyor. Allah rızası için diyerek dilenip de kendine verilmeyen kişi insanların en kötüsüdür. Yine Allah aşkına diyerek istemeyin, bu tabiri sadece Allah'tan isterken kullanın. Evet, hep de böyle yapıyorlar ya, Allah rızası için bir sadaka. Eğer ihtiyaçları yoksa gerçekten çok kötü haberler var onlara dair. Allah Resulü diyor ki Allah rızası için diyerek isteyen melundur. Hezeyan içinde istemedikçe Allah için dileyen, isteyip de isteyene vermeyen de melundur. Bu da evet, isteyen melundur. Ama isteyene vermeyen de melundur. Yani duydu ki Allah rızası için dedi. Ama burada şartlarımızı da gözeteceğiz. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Arefe günü insanlardan dilenen bir adamı duymuştu Peygamberimiz. Bu gibi kıymetli bir gün ve mekanda Allah'tan başkasından istemekten nasıl utanmazsın diye onu kova, kovdu. Yine İbni Amir el-As radıyallahu anh'tan Müslüman olup kendisine yetecek kadar rızık verilip Allah'ın verdiklerine karşı kanaat sahibi olan kişi gerçekten kurtuluşa ermiştir. Ee, kim yuvasında emniyet ve sağlık içinde olup da bir günlükte yiyeceği olsa ona bütün dünya verilmiştir. Ademoğlunun şunlardan başka temel hakkı yoktur. Oturacağı bir ev, üzerine örteceği avret yerlerini hatta bir ölçü koymuş, bir elbise ve bir de katıksız ekmekle su. Evet. Bizde bunlardan kaç katı var? Hı? Kendimize soralım. Elbiselerimiz kaçar tane? Yaza göre, kışa göre, işe göre, aşa göre, gezmeye göre, tatile göre değil mi? Kaça göre, kaça göre? Yani o zaman biz e, fakir değiliz bir anlamda. Evet, oturmak için kendimize dair ait bir evimiz yoksa e, veyahut da kendimize ait bir e, aracımız, bineğimiz yoksa tabii bu da bir fakirlik sınırı. Ama şu çok önemli. Oturacağı bir ev diyor Allah Resulü. Avretini örtecek bir elbisesi ve bir de katıksız ekmekle suyu. Neler alıp da yiyoruz değil mi? Neler alıp da yiyoruz? Bunu düşünmemiz lazım.
Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Katımda gıpta edilen dostlarım şunlardır. Maddi durumu zayıf, namazdan nasibini almış, Rabbinin itaatini güzel yapmış, gizli insanların gizli yani insanların olmadığı durumlarda da Allah'a itaat etmiş, insanlar tarafından parmakla gösterilmemiş, rızkı yeterli, buna rağmen de sabırlı mümindir. Sonra dedi ki, eliyle işaret ederek çabuk ölmüş, geride az mal bırakmış, aşağı ağlayıcıları da az olan insanlar. Bunlar gıpta edilenler. <coughs> Rabbim bana Mekke topraklarını altın olarak arz etti de ben dedim ki hayır ya Rabbi. Bir gün tok olayım, bir gün aç. Aç kaldığım zaman sana yalvarırım, seni zikrederim. Tok olduğum zaman da sana hamd eder ve şükrederim. Yine zenginlik çok mala sahip olmak değil, zenginlik gönül zenginliği yani gözü tokluktur demiştir. Gerçek yoksul bir veya iki lokma ya da bir veya iki hurma ile baştan savulan değildir. Asıl yoksul ihtiyacını giderecek bir şey bulamayan, kendisine sadaka verilmesinin zarureti bilinmeyen ve buna rağmen kalkıp insanlardan da dilenmeyendir. Evet. Yoksul ancak zaruretler için iffetli kalıp kimseden bir şey isteyemeyendir. Dilerseniz şunu okuyun. La yes'elu yes'elun nase ilhafa. Yani onlar yüzsüzlük ederek insanlardan istemezler. Bakara iki yüz yetmiş üç diyor Peygamber Efendimiz. Yine Ebu Ümame'den rivayetle biriniz mal ve ahlakça kendinden üstün birini gördüğü zaman üzülmesin. Bir de kendisinden aşağıda olanlara baksın. Evet. Dünyada durumu kendinizden aşağı olana, dinde ise kendinizden üstün olana bakın. Allah'ın size olan nimetlerine nankörlük yapmamanız için bu sizin için daha yerinde, daha münasiptir diyor Allah Resulü. Evet, gerçekten de öyle. Evet. Ata bin Yesar'dan rivayette Peygamber Efendimiz e, Ömer Ömer'e hediye gönderiyor. Ama Ömer kabul etmiyor. Bunun üzerine Allah Resulü neden geri çevirdin dediğinde ey Allah'ın Resulü kişi için hayırlı olan kimseden bir şey almamasıdır buyurmuştunuz. Allah Resulü de dedi ki bu dediğin dilenme değildir ki. Ancak dilenmeden olursa bu Allah'ın kendisine ihsan ettiği bir olursa böyle. Halbuki hediye Allah'ın kendisine ihsan ettiği bir rızıktır. Sonra Ömer dedi ki canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki kimseden bir şey istemeyeceğim ama istemeden bana bir şey geldiği zaman da onu tereddütsüz kabul edeceğim. Yani hediye gelmesi farklı bir şey diyor veya birinin size bir şey vermesi kabul edilecektir o. Ama siz istemeyin.
Yine e, Buhari'den e, Allah Resulü aynı hikayeyle olarak bana hediye göndermişti. Ben de kendisine bunu benden muhtaç olana ver derdim. O da şöyle derdi: onu al. Sana bu maldan beklemeden ve istemeden bir şey geldi ve onunla faydalan. İstersen onu ye, istersen tasadduk et. Böyle olmayan malı için, malı ise canın çekmesin. Yani sen istemedin bunu, sana hediye geldi. İster onu tasadduk et, ister, ister e, sen kullan ama al yani. Veda haccında ey insanlar, bağışı bağış olduğu sürece alın. Fakat Kureyş saltanatı elde etme yarışına girip de bağışı dininizden fedakarlık etmenize karşılık verilirse onu bırakın. Çok önemli. Bağışı alın diyor Allah Resulü. Ama size dinden çıkın diye bağış verirlerse onu bırakın, almayın. Yine Ebu Derda'dan rivayetle Allah Resulüne e, sultanın malları soruldu. Dedi ki Allah'ın istemeden ve göz dikmeden ondan sana verdiğini al ve değerlendir. Yani verebilir, Allah sana verir. <clears throat> Enes radıyallahu anh'tan rivayetle imkanı olduğu için veren kişi ihtiyacı olduğunda verileni kabul eden kimseden daha çok sevap kazanmaz. Yani imkanı olan kişi verecek ama burada ihtiyacı olan kişinin bunu alması çok sevap. Kişi Allah Resulüne dünyalık bir şeyi sırf ona teslim etmek için gelirse, İslam kendisine dünya ve içindekilerden daha olmadan akşama kavuşmaz. Kişi Allah Resulüne dünyalık bir şeyi sırf ona teslim olmak için gelirse, İslam kendisine dünya ve içindekiler daha olmadan akşama kavuşmaz. Bunu çok anlamadım ama şu demek olabilir. Yani bir kişi Allah ve Resulüne gelir, dünyalık bir şeyi sırf ona teslim etmek için gelirse diyor, bir dünyalık şeyi, İslam kendisine dünya ve içindekilerden daha olmadan akşama kavuşmaz diyor. Evet, bu da böyle. Tabi başka kitaplarda, başka hadisler, başka mevzular çok var dilenciler konusunda. Ben acizane kendi şeyimi söyleyeyim. Aynen de İbn Abbas'ın yaptığı gibi Belki şöyle yapmak lazım. Kapıya geldiği zaman mesela çoğu elbise falan istiyorlar. Onlara veriyorum varsa. Yoksa e, yemeklik bir şeyler veriyorum. E, elbise olmadığını söylüyorum. Ona göre değil, elbise yani olmadığını söylüyorum. Bir. İkincisi, eğer e, para istediği zaman mesela şunu soruyorum. Belediyeye gittiniz mi? Ya da kaymakamlığa gittiniz mi? Ya da muhtarlığa gittiniz mi? Size yardım ediyorlar mı? E, yalan söylerse ona sadece yani kapıya geldiği için üç beş kuruş da gönderiyorum. Yani bir lira, iki, bir lira, iki lira, üç lira falan. Ama gerçekte evet gidiyorum onlardan destek alıyorum diyorsa diyorum ki kardeşim al bunu ve bir daha bu işi yapma diye kırmadan gönderiyorum. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek duasıyla. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet kalın inşallah.